Filan. Kankalar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım güzel keyifler yine yerindedir. Arkadaşlar bugün yine sizlerle arkadaşlar güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar sizlerle yine Spike hesabımızda arkadaşlar Stadisi açılımı yapacağız. Biliyorsunuz ki uzun zamandır e, yani uzun video çekmiyorum. Yani short videolar çekiyordum. Bugün de ama yine uzun video çekeceğiz arkadaşlar. E, Spike hesabımızda gördüğünüz gibi on üçüncü gündeyiz. Yıldız gücü seçeceğiz. Ve aynı şekilde bak e, yarın yok bir sonraki bölümde Et, e, hangi karakteri alacağız on beşinci günde onu da mutlaka yorumlara yazın. Ama on üçüncü günümüzde büyük kese ve ağır topmuş. Hemen okuyalım arkadaşlar. Mesela ilk önce Penny'nin altın dolu keseleri rakibe isabet ettiğinde yüz faiz daha geniş bir konuya saçılır. Tamam, bu ne? Penny'nin topu savaş alanına inerken bin hasar verir ve yakındaki düşmanları geri püskürtür. Abi bence buradan ağır topu seçelim. Ağır top bayağı güzel, işimize yarar. Hemen ağır topumuzu alıyoruz. Hemen arkadaşlar bu hesabımızı bu arada iki bin kupalara da kastım ve aynı şekilde beş yüz kromatik de savaşçımız var. Bugün bir kromatik de alacağız ya da bir de alırız, hiç belli olmaz. Kromatiklerden de bir karakter almış olacağız arkadaşlar. Hemen sekiz savaş kazanacağız. Bu arada yeni görevlerimize bakalım. Uy maşallah bayağı da görevler varmış. Biz hemen bakalım. Bir Jessie karakteriyle hemen maçımıza gireceğiz arkadaşlar. Bu arada dükkanda da ücretsiz maymun kod varmış. Uy artı varmış. Bayağı güzel abicim. Hemen buradan on beş altımızı alalım ve hemen stadiyimizi açalım. Evet arkadaşlar artık son maçımızdayız. Jessie karakteriyle hemen bu maçımızı da yapalım arkadaşlar. Bir stadiyimiz gelecek, onu alacağız. Burada bir tane şeyle varmış. Şu şeyi de alırsak da be. Neyse hemen şu yüklerimizi de toparlayalım. Bu işi bitirelim. İnşallah bir yıldız ya bir gizemli alırız inşallah. Bakalım, hiçbir belli olmaz. Destansı da bize yeter. Şili'yi de şu yığıt kankamı da alalım. Bu işi bitirelim. Bandita Şili o fake atmaya devam ediyor. Ultisi geldi. Burada bir tane Nita varmış. Hayır. Şu Nita'yı alabilir miyiz lan? Ulti attım Nita'ya. Nita hayır be. Nita öldürdü bizi. Kaybettik ama yine dördüncü olduk. Artık çıkış veriyoruz. İlk istediğimiz evet her zamanki gibi Ender yazıyor ve beni bitiriyor. Hadi bakalım ne veriyorsan ver artık.
Hadi jeton katlayıcı Ender, Süper Ender ve ah be, yine Süper Ender arkadaşlar. Süper Ender oldu yine Süper Ender. Hadi bir gizemli. Ah be, bir Süper Ender oldu. Gerçekten muazzam. Hemen sekiz kupamız ve bin yüz yirmi jetonumuz da eklendi. Arkadaşlar buradan bu arada bir, bir karakterini de alalım. Ve bir geliyor. Yeni savaşçımız. İkinci destanslarda elde ettik. Haydi diyoruz. Yeni bir Ender savaşçımız açılacak. Brock mu Rosa mı? Tabii ki Brock olacak. Şuradan Brock'umuzu seçiyoruz. Ve kırk kromam geliyor ve dört yüz oldu bu arada. Bu hesabımızı da yakında bir ikinci kromatik savaşımızı da ekleyeceğiz. Hemen beş yüz kromatikimiz geliyor. dokuz yüz yirmi mi? Oha. Hemen buradan geliyoruz. Bir kromatik savaşı alacağız. Neler varmış bakalım. Geri Surge ve Colette varmış. Aga en sevdiğim karakter kromatiklerden. Hemen Surge'ü beş yüz kroma veriyoruz. Ve Surge geliyor. Uhu. Bu arada ilk kromatik savaşçımız Surge'ü elde ettik. Hadi bakalım, yüksek hasarlı bir karakter. İlerleyen zamanlarda Lou karakterini alırız. Belki Gale karakterini alırız. Hiçbir belli olmaz. Ve bakalım on dört savaşçımız oldu. Bu hesabımız var ya. Coşacak abi, coşacak. Videomuz da bu kadardı yine. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.